Neyi konuşmamızı istemiyorsanız bilin ki bugünden sonra daha fazla konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi gençlerin partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi gençlik kolları gençliğin kendi sorunları etrafında örgütlenir. Gençlerin sorunlarına göz yummaz, susmaz, susamaz. Bilge Kağan da susmadı. Onunla onur duyuyoruz, onunla gurur duyuyoruz. Ne Bilge Kağan'ı ne de baskılarınızla yıldırmaya çalıştığınız tek bir arkadaşımızı asla yalnız bırakmayacağız. Asla yalnızlığa teslim etmeyeceğiz. Bugün buradayız. Yarın Türkiye'nin dört bir yanında seksen bir ilde aynı mağduriyete, asgari ücrete ses çıkartmaya tüm örgütlerimiz meydanlarda, sokaklarda olacak. Gençlik susmadı, susmayacak. Bir Bilge Kağan'ı sefalet ücretine ses çıkardı diye aldınız. seksen bir ilde yarın binlerce genç arkadaşlarımız o sesi yükseltmeye hep birlikte devam edecek. El ele vereceğiz, daha çok bir araya geleceğiz. Sokaklarda, meydanlarda olmaya devam edeceğiz. Geleceksizliği hep birlikte yırtıp atacağız. O kara düzeninizi de, baskılarınızı da, hukuksuzluklarınızı da, sizi de tarihin çöplüğüne hep birlikte atacağız.